Erhan da iki sene önce Ankara Gücü'yle Spor Toto ikinci Lig'den birinci Lig'e çıkarken şampiyonluk sevinci yaşayan isimlerden birisiydi. Bakalım bu senede Samsunspor'la aynı mutluluğu tadabilecek mi? İşte ilk yarıdaki kritik anlar ekranlarınıza böyle yansıyor. Bir on altı on yedi dakikalık süre geçti. Ama henüz iki takım da oyun alanına dönmedi. Tabii ki hazırlık karşılaşmalarında, dostluk karşılaşmalarında motomot daha sarkacak gibi gözüküyor. İkinci yarının başlaması bu arada. Şunu da söylemek lazım. Hani devre arasında tribünlerdeki seyirci sayısında bir azalma, gözle görülür bir azalma da dikkat çekti sevgili seyirciler. Bunu sanıyorum Bordo Mavililer sahaya çıktıktan sonra oyunun ilerleyen dakikalarında daha net görme şansına sahip olacağız. Çünkü Samsunspor'da net olarak maç formasıyla ısınan Erhan ve İrfan vardı. Diğer tarafta Bordo Mavililerde diğer oyuncular topla birlikte normal ısınmasına devam etmişti. Şimdi Samsunsporlu oyuncular oyun alanına geldiler. Evet, dokuz oyuncuyla oyun alanına döndü Samsunspor. Az önce söylediğim iki değişiklik yaptı. İçeri çıkarttı İbanez, sağda Pereira. Şimdi Pereira girdi ceza alanına. Pereira vurdu ve top ağlara gitti. Pereira vurdu, topu ağlara gönderdi. Trabzonspor bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. altmış üçüncü dakikada gol Pereira. Kaptanlık paso bandını koluna taktı. Baskı sonuç getirdi. İşte Pereira savunmaya da çarpıyor Canberk'e ve top ağlara gidiyor. Canberk'e çarpan top yükseklik kazandı. Furkan müdahale edemedi. Onun da uzanamayacağı noktaya gidiyor top. Ve Trabzonspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Bu da bir diğer açı. Sevgili izleyenler, Batuhan. Pereira offside'daydı, atamadı ona. Tekrar Batuhan. Şimdi Pereira. Pereira baktı ceza alanına, yaptı ortayı. Pereira kafa! Çok şık bir gol geldi Amiri. Trabzonspor formasıyla ilk golünü atıyor Amiri. yetmiş ikinci dakika. İranlı oyuncu topu ağlara gönderiyor. İşte izliyorsunuz. Batuhan burada Amiri hareketlendirdi. Baktı, görerek bir orta. Amiri bu kafa vuruşuyla Trabzonspor'u iki farklı üstünlüğe taşıyor.
Darbeli de bir kafa vuruşu. Köşeye gidiyor. Furkan'ın o Metincan. Okan'a göndermek istedi. Olmadı. Sağ kanada doğru. Nuri büyük hata yaptı. Nuri üçüncü gol şansı ve top ağlara gidiyor. Nuri'nin savunmada yaptığı büyük hata, Muhammed Beşir top ağlara gönderiyor. Trabzonspor aradaki farkı. Muhammed Beşir o pozisyonda onun için gol atmak zor olmadı. Tekrar izleyeceğiz. Buradaki hata üçüncü golü getirdi Bordo Mavili ekibe. Değişik açı, Muhammed Beşir'in golü bir kez daha görüntüde. Böyle, böylece de aradaki